Şöyle bakalım. Ben de limonatamı içeyim bari. Hmm, güzelmiş. Oh, iyi geldi. Şöyle bardağımı buraya bırakayım. İçeri götürürüm. Oyunuma devam edeyim. La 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 la. Anne. Efendim kızım. Ya şey, ben çok sıcak oldu ya. Limonata iyi geldi ama gene sıcak oldu. Acaba başka serinletmek için bir şey yapabilir miyiz? Tabii ki kızım. İstersen senin için havuz doldurabilirim. Hem belki kardeşin de girer, ona, o da serinler. Sıcaktan bunaldı çünkü. Çok iyi olur. Tamam, ben o zaman hemen havuzu getiriyorum. Tamam anneciğim. Şöyle tableti al sen kızım. Tamamdır. Şöyle tableti şuraya bırakayım mı? Heh, olur, oraya koyabiliriz. Tamam. Ben de gideyim. Havuzu alayım. Evet. Havuzu da getireyim. Şöyle koyalım. İçine de su dolduralım. Hatta biraz daha şöyle yapayım. Hı. Tamam. İçine de biraz su koyalım. Şöyle. Evet. Suyu da koyduk. Şimdi bir bakalım. Gayet iyi. Gel bakalım kızım. Hazır mı? Hı hı. Hemen girmek istiyorum. Çok sıcak oldu. Ama önce saçlarını toplayalım ki ıslanmasın. Tamam. O zaman saçlarını şöyle toplayayım ben. Toka biraz büyük oldu ama şimdi saçların ıslanmayacak. Evet, büyük oldu ama olsun anneciğim. Çünkü ıslanmayacak saçlarım. Aynen öyle. Hadi bakalım gir sen de. Kardeşin uyansın, onu da girer. Belki ben de gelirim. Tamam. Şöyle ben oturayım. Ben de artık havuza gireyim. Hop.
Uhu, çok güzel, yaşasın. Oh, çok serinledim şu anda, yaşasın. Çok mutluyum. Çok güzel. <laughs> Çok güzel. <laughs> Oh, aşırı serinledim şu an. Çok iyi geldi. Oh. <laughs> Değil mi? Evet. <laughs> Kardeşin de uyandı. Gel bakalım. Gel gel gel. Tamam ağlama gel. Gel bak. Seni de havuza sokalım mı? <laughs> Canım benim. Gel bakalım. Seni de havuza sokalım ama üstünü çıkarmamız lazım. Elbiseni çıkaralım. Şöyle. Ki giysin ıslanmasın. Kıyafetini de çıkardık. Şimdi havuza girebiliriz. Gel bakalım. Gel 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 gel. Yavaşça korkma. Gel. Oo. <laughs> Gel bakalım. <laughs> Çok mu sevdin sen havuzu? Çok mu sevdin? Gel bakalım gel. Gel gel. Anne, kardeşin de galiba havuzu sevdi. <laughs> Evet kızım sevdi. <laughs> Gel bakalım. Gel bakalım. Şöyle oturtalım seni. Ne kadar güzel oldunuz siz böyle. Abla kardeş. Ben de şöyle geleyim yanınıza ama ben girmeyeceğim. Sadece ayaklarımı sokacağım. Oh, iyi geldi. Evet anneciğim, gerçekten çok iyi geldi. Böyle yaparız değil mi yazın? Tabii ki de yaparız. Artık havalar ısındı ne de olsa yaz da geldi. Hem belki tatile de gideriz. Babanız işten gelince bu konuyu bir konuşalım. Çok iyi olur. <laughs> Dur kızım dur dur beni ıslatıyorsun. <laughs> Hadi anne seni ıslatacağım. Ay durun çocuklar. <laughs> Ay inanamıyorum size. <laughs> Anlaşıldı, bu yaz oldukça sulu ve ıslak geçecek.